Arkadaşlar hepinize selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere yeni evimi tanıtacağım. O zaman hemen geçelim. Şimdi ilk öncelikle burada banyomuz var, klozetimiz var, bornozlarımız var, maskem var. Burada tatlış mı tatlış bir yastığımız var, diş macunum, diş fırçam. Sonra kendi odama geldiğimde burada bitkilerim var. Şöyle. Boyalar var, saç boyaları. Burada bir tane süsüm var. Bir tane yine bitkim var. Çok tatlı bu. Maydanoza benziyor. Bilgisayarım var. Suluğum var. Kağıt var. Radyo var. Çalıyor böyle. Sonra burada makyaj malzemelerim var. Telefonum var. Burada güzellik dergim var. Bunu böyle açıp okuyorum. Sonra burada kıyafetlerim var. Hepsini göstereceğim size. Burada benim en çok sevdiğim yer mutfak var. Burada bir tane biskim var. Önlüğüm var. Bunu yemek yaparken giyiyorum. Sonra tarif kitaplarım var. Bir tane mumluğum var. Burada bir tane çiçeğimiz var. Çok tatlı bu. Çok seviyorum. Çok güzel açtı çünkü. Burada yine bir tane bitkimiz var. Burada yine bir tane bitki var. Burada bezim var her ne olursa diye. Bez var burada. Yani bez var işte burada. İncir var. Tabak, çanak falan var burada. Şeyler var. Çatal, kaşık falan. Burada bir tane palamut süsümüz var. Bu palamut süsünün içinde bir şeyler koyuluyor ama ben koymadım. Sonra kahve makinemiz var. Çalıştıralım, kapatalım, çalıştıralım, kapatalım. Burada bir tane kocaman bitkimiz var. Bunu yerinden oynatamayacağım. Birazcık elime aldım ama zor oldu. Sonra burada buzdolabımız var tabii ki. Yani burada bayağı iyi doldurmuştum. Burada kakao var, kahve var, çekirdek kahve. Mikser makinemiz var. Burada adını unuttuğum şey var. Kahve, yani çayımız var burada termosta. Yine çayımız var.
Ama onun içi dolu. Doldurulmuyor o yüzden. Burada bir tane de tenceremiz var. Ve burayı ben birazcık daha sade yapmak istedim. Yani burada çok bir şey yok. Ben en çok mutfağımı seviyorum. Mutfağım en güzeli bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.